Herkese merhabalar. Bugün sizlere omuzda oluşan ağrılar, kas yırtığı, impingement sendromu ve donuk omuz gibi problemler için egzersizler göstereceğiz. İlk egzersizimizle başlayalım. Bunun için bir tane dumbbell'a ihtiyacımız var. Eğer ki evde yapacaksanız dumbbell'ımız yoksa 5 litrelik bir su şişesinin içerisine 2 litre kadar su doldurup onunla da yapabilirsiniz. O da yoksa bir poşetin içerisine 1-2 kilo kadar ağırlık koyup onunla da yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir yerden desteğimi alıyorum. Omuz eklemimi boşa çıkarttım. Güzelce. Şimdi öne doğru, öne arkaya sallıyorum. Omuz eklemim boşta. Bir ayağım önde, bir ayağım arkada olabilir. 10-15 tekrar kadar bunu yaptıktan sonra biraz sağa sola sallıyorum. Yine omuz eklemimi boşa çıkarttım. Ağırlığı kaldırmıyorum yani. 10-15 tekrar da bunu yaptıktan sonra biraz dışa doğru daire çiziyorum. Bu da bittikten sonra biraz da içe doğru daire çiziyorum. Bu hareketlerin hepsini yaparken omuz eklemimi güzelce dışarıya, aşağıya doğru indirdim. Bir diğer egzersizimiz için bir tane sopaya ihtiyacımız var. Vileda sopası olur, oklava olur, herhangi biriyle yapabilirsiniz. Şimdi önce şöyle bir tuttum sopamızı. Ellerim bu şekilde olacak. Dümdüz yukarıya doğru kaldırıyorum ve dümdüz indiriyorum. Tekrar dümdüz kaldırdım ve dümdüz indiriyorum. Şimdi bu hareketi yapan hastalar normalde benim gibi tabii yukarıya kadar kaldıramayabilirler. Örneğin bu kolumda benim bir rahatsızlığım olsun, donuk omuzum olsun veya rotator kaf yırtığım olsun. Kaldırırken bu kolum çok kalkmayacağı için bu kolumla yardımcı olacağım ben ona. Örneğin bu kolumu şu kadar kaldırabiliyorum, bunu ama bu kadar kaldırabiliyorum. Şimdi bu kolum da yardımcı olacak buna. Kaldırırken bunu biraz daha zorlaya zorlaya yavaş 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 yardım ederek kaldırıyorum. Yani ilk başta tabii ki de yukarıya kadar kaldıramayabilirsiniz. O yüzden yavaşça yardımla şöyle kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Sopayla yapacağımız bir diğer egzersizimizi göstereceğim. Bu sefer avuç içlerime alıyorum sopayı. Bu şekilde bir aynanın karşısına geçersek çok daha güzel yaparız egzersizimizi. Çünkü hareketi yaparken önce bir hareketi göstereyim. Önce bu tarafa açıyorum kolumu. Sonra bu tarafa açıyorum.
Örneğin ben bu kolumda bir rahatsızlık olsun. Hareketi yaparken şu şekilde yapabilirim. Böyle tuttuktan sonra gövdemi bu tarafa doğru eğerek yapabilirim. Ama biz ne istiyoruz? Gövdemizi eğmiyoruz. Sadece kolumla beraber hareketi yapıyorum. Yani hareket omuz eklemimden olacak. Gövdemi bu şekilde eğerek yapmıyorum. O yüzden de ayna karşısında yaparsak çok daha iyi olur egzersizimize. Bir diğer sopa egzersizimiz ise şu şekilde. Bu sefer arkamı dönüyorum. Sopayı bu şekilde tuttum. Burada tutuşlar çok önemli. Böyle tutarsak geriye gitmez. O yüzden şu şekilde tutuyorum. Yine gövdem dik, gövdemi eğmiyorum. Sadece omuzdan geriye doğru götürüyorum sopayı. Tekrar omuzdan geriye doğru götürdüm. Gövdemi şöyle yapmadım veya şöyle yapmadım. Sadece omuzdan geriye götürdüm ve geriye getirdim. Dirseklerimin düz olmasına önem gösteriyorum. Şu şekilde geriye götürüp geri getirdim. Son sopa egzersizimiz de şu şekilde olacak. Yine arkamı dönüyorum. Yine sopamı bu şekilde tuttum. Bu sefer dirseklerimi kırıp yukarı kaldırıyorum. Tekrar dirseklerimi kırdım ve aşağıya indirdim. Yine bunu da ayna karşısında yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü mesela şöyle yine bu kolum rahatsız olduğunu düşünürsek şöyle yapabiliriz yani. Bunu götürüp ama bunu götürememe gibi durumlar olabiliyor. O yüzden ayna karşısına geçtiğimizde ikisini de eşit yapmaya çalışarak egzersizimizi çok daha doğru yapabiliriz. Omuz eklem hareket açıklığımızı artırmak için bir egzersiz daha göstereceğim. Şimdi öncelikle duvara doğru döndüm. Elimi koyuyorum ve dirseğim düz olacak şekilde. Dirseğimi kırarak koymuyorum yani. Dirseğim düz. Yavaş yavaş parmak uçlarımla ileri doğru gidiyorum. Son noktada güzelce omuzumu geriyorum. Ve 5 saniye kadar bekledikten sonra yavaş yavaş parmak uçlarımla yine geriye doğru geliyorum. Tekrar gösteriyorum. Dirseğim düz, ileri doğru gittim. Esnettim omzumu ve geriye doğru geliyorum. Tabii ki ilk başta yapanlar bunu bu kadar yapamayabilirler. Yani eklem hareketlerinde bir kısıtlılık varsa şöyle olabilir. Yavaş yavaş giderim. Mesela buraya kadar geldim. Birazcık zorlayıp bir tık, çok aşırı zorlamadan tabii ki, yavaş yavaş geriye gelirim.
Bir tık daha giderim mesela. Şöyle biraz bekleyip yavaş yavaş geri gelirim. İlk başta da bu şekilde ilerleyebiliriz. Duvarda yapacağımız diğer egzersizimiz de şu şekilde. Bu sefer de duvara önüm dönük değil, yan duruyorum. Şöyle yine dirseğim düz olacak şekilde parmaklarımı koydum. Yavaş yavaş yine duvarda ilerliyorum. Bu şekilde. Omzumu bu sefer yandan açıyorum. Yine güzelce omzumu gerip bir 5 saniye kadar bekledikten sonra yavaş yavaş bu şekilde geriye doğru geldim. Tekrar gösteriyorum. Yavaşça ilerliyorum. Dirseğimi kırmıyorum. Ve böyle duvara doğru dönmüyorum. Duvara tam yan dönüyorum. Şöyle. İlerledim. Yine omzumu güzelce geriyorum. Ve yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Şimdi de duvarda topla yapabileceğimiz bir egzersizi göstereceğim. Öncesinde duvara dönüyoruz. Topu duvara koydum. Dirseğim düz olacak şekilde topu hafif bastırarak güzelce dışa doğru yuvarlıyorum biraz. Bu bittikten sonra <clears throat> birazcık da içe doğru yuvarlıyorum. Bir de duvara doğru yan durup da bu sefer tam yan durdum. Bu şekilde yine yuvarlıyorum dışa doğru. Biraz daha içe doğru yuvarlıyorum. Tabii bunları yaparken yine dirseğimizin düz olmasına dikkat ediyoruz. Omzunda ağrı olan kişilerin bir diğer problemi de bu öndeki kasların gerginliği. Yani burada pektoral kaslarımız var. Bu pektoral kaslar gergin olduğu zaman da yine omuzda problem çıkartabiliyor. Onun için de şöyle bir egzersizimiz var. Bu pektoral kaslarımızı germek için. Böyle bir duvar köşesine geçebiliriz. Ön kolumu duvara dayadım. Diğer kolumu da dayadım. Gövdem dik olacak şekilde öne doğru gidiyorum. Omzumu esnetiyorum. Bir 5 saniye bekledikten sonra geri geliyorum. Tekrar gösteriyorum. Gittim öne doğru. Esnedim güzelce. Ve geri geliyorum. Bu ilk yaptığımda omuzum 90 dereceydi. Bir tık daha zorlamak istersek omuzumu bir tık daha artırdım açısını. Yine öne doğru gidiyorum. Gövdem dik.
5 saniye kadar bekledikten sonra geri geliyorum. Tekrar gösteriyorum. Gidiyorum. Gövdem dik. 5 saniye esnettim omzumu ve geri geliyorum. Bu egzersizimizde dediğim gibi buradaki kaslarımızı germek için. Biraz da kuvvetlendirme egzersizleri gösterelim. Bir tane terabandımızı şöyle aldık, ayağımızın altına koyduk. Birazcık elime doladım. Şimdi dümdüz yukarıya doğru kaldırıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Tekrar kaldırdım. Yavaşça indirdim. Yine burada dirseğimizin düz olmasına dikkat ediyoruz. Tekrar kaldırıyorum. Ve yavaşça bırakıyorum. Yine burada kaldırırken böyle gövdemi geriye doğru almıyorum. Gövdem düz olacak şekilde dümdüz kaldırdım ve yavaşça bıraktım. Terabantla yapacağımız bir diğer egzersizimiz şu şekilde. Bu sefer iki ayağımla beraber terabandın üzerine basıyorum. Bir kere doladım elime terabandımızı. Yandan doğru şöyle dümdüz kaldırıyorum. Yavaşça bıraktım. Tekrar kaldırıyorum. Yavaşça bıraktım. Biraz da arka grup kaslarımızı kuvvetlendirmek için egzersizi gösterelim. Terabandımızı bu şekilde sabitliyorum. Şöyle bir tur elime doladıktan sonra dik duruyorum önce. Sonra hafif geriye doğru omuzlardan geri götürdüm, bıraktım. Tekrar geriye götürdüm ve bıraktım. Tekrar gösteriyorum. Gövdem dik. Geriye veya öne doğru almıyorum gövdemi. Sadece omuzlarımdan geriye doğru çekip bırakıyorum. Şimdi de dumbbell yapabileceğimiz birkaç tane kuvvetlendirme egzersizi gösterelim. Elimi bu şekilde tutuyorum. Dümdüz yukarı doğru kaldırıyorum ve yavaşça indiriyorum. Tekrar kaldırdım ve yavaşça indiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Dümdüz yukarı doğru kaldırdım ve yavaşça indirdim. Yine gövdemi sağa sola veya öne arkaya eğmeden yapıyoruz egzersizimizi. Bir de dumbbell yapabileceğimiz yandan doğru omzumuzu açtığımız egzersizimiz var. O da şu şekilde yandan doğru açıyorum kolumu. Yavaşça bıraktım. Tekrar yana açtım. Yavaşça bırakıyorum. Tekrar gösteriyorum. Açtım kolumu güzelce. Yavaşça bıraktım.
Bugünkü egzersizlerimiz bu kadardı. Göstermiş olduğumuz egzersizleri günde 2 defa 10-15 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıklı günler dilerim.